Herkes onu altın maskesiyle tanıyor ama Tutankamon sadece bir firavun değil, aynı zamanda trajedi, güç ve gizemle çevrili bir genç adamdı. Peki tarihin en ünlü firavunlarından birinin zihninde neler olup bitiyordu? Onun çocukluğu, ailesi, tahta çıkışı ve ani ölümü psikolojisini nasıl etkiledi? Ve en önemlisi yaşadığı zorluklar ona hangi psikolojik sorunları getirdi? Tutankamon'un hayatı doğduğu andan itibaren büyük bir karmaşa içindeydi. Babası Akhenaten geleneksel Mısır dinini yıkarak tek tanrılı bir inanç sistemi geliştirmiş, halkı ve güçlü rahip sınıfını karşısına almıştı. Annesiyle ilgili kesin bilgiler olmasa da büyük ihtimalle Akhenaten'in kız kardeşiydi. Bu da Tutankamon'un genetik olarak büyük riskler taşıyan bir aileden geldiğini gösteriyor. Yapılan D N A testleri genç firavunun doğuştan gelen sağlık sorunları olduğunu ortaya koymakta. Muhtemelen bir bacağı kısaydı, skolyozu vardı ve sıklıkla hastalanıyordu. Bu fiziksel engeller onun erken yaşlardan itibaren dışlanmış hissetmesine neden olmuş olabilir. Diğer çocuklar gibi özgürce koşup oynayamayan, hep bir tür acı ya da rahatsızlık içinde büyüyen birinin iç dünyasında büyük bir yalnızlık taşıdığı söylenebilir. Bu durum düşük benlik saygısına ve kendi bedenini kabul edememesine, yani beden imajı bozukluğuna yol açabilir. Sürekli kendini yetersiz hisseden ve başkaları tarafından kusurlu olarak görülebileceğini düşünen biri için bu çok büyük bir psikolojik yük. Babası Akhenaten öldüğünde Tutankamon henüz dört ila beş yaşlarındaydı. Otoriter, radikal bir liderin gölgesinde büyümek zaten yeterince zorlayıcıyken bir de onu erken yaşta kaybetmesi babalık figürünün hayatında bir boşluk olarak kalmasına yol açmış olabilir. Çocuklukta ebeveyn kaybı yaşayan kişilerde bağlanma problemleri yaygın olarak görülmekte. Tutankamon ilerleyen yıllarda kendisini gerçekten seven biri olup olmadığını sorgulamış olabilir. Tahta çıkarken çevresinde birçok danışman ve yönetici vardı ama bunlar gerçekten onun iyiliğini mi düşünüyordu yoksa sadece kendi çıkarlarını mı koruyorlardı? Bu belirsizlik onun sürekli bir güvensizlik duygusuyla yaşamasına neden olmuş olabilir. Güçlü görünen bir liderin iç dünyasında herkesten şüphe duyan, kimseye tam anlamıyla güvenemeyen bir insan olması mümkündü. Bunun sonucu olarak paranoya ya da kaygı bozuklukları geliştirmiş olabilir. Tutankamon henüz dokuz yaşında tahta çıktı. Bir çocuk için bu hayal edilemeyecek kadar büyük bir sorumluluktu. Mısır gibi devasa bir imparatorluğun başına geçtiğinde gerçekten karar veren kişi o değildi. Onun adına Ay ve Horemheb gibi güçlü danışmanlar yönetimi üstlenmişti. Bu durum onun psikolojisinde büyük bir kimlik krizi yaratmış olabilir. Kendini gerçekten güçlü hissedebildi mi yoksa bir piyon gibi mi görüyordu? Kendi kararlarını veremeyen bir çocuk firavun özellik eksikliği nedeniyle büyük bir stres altında büyümüş olabilir. Bu da onun ilerleyen yaşlarında öğrenilmiş çaresizlik yaşamasına neden olmuş olabilir.
Ne yaparsam yapayım, önemli olan benim kararlarım değil düşüncesi onun özgüvenini büyük ölçüde zedelemiş olabilir. Bu kadar büyük bir baskı altında büyümek, travma sonrası stres bozukluğu gibi sorunları da beraberinde getirebilir. Sürekli bir savaş tehdidi, danışmanlarının entrikaları, halkın beklentileri. Küçük bir çocuğun omuzlarına bu kadar yük binmesi onu duygusal olarak çökertmiş olabilir. Tutankamon'un özel hayatı da trajedilerle doluydu. Karısı Ankhesenamun ile iki çocuğu oldu. Ancak ikisi de doğumda hayatını kaybetti. Henüz on sekiz yaşında bir baba olarak bu kayıplar onu nasıl etkiledi? Eski Mısır inancına göre ölümden sonraki hayata inanılıyordu. Ancak bir baba olarak hissettiği acıyı dindirmesi mümkün müydü? Bu noktada onun majör depresyon yaşaması oldukça muhtemel. Sürekli kayıplarla mücadele eden birinin hayata karşı umudunu kaybetmesi kaçınılmaz olabilir. Kendi ölümünün de on sekiz on dokuz yaşlarında gerçekleşmesi belki de onun yaşadığı psikolojik çöküşün bir yansımasıdır. Babası Akhenaten'in getirdiği tek tanrılı inancı reddedip eski çok tanrılı Mısır dinini geri getirdi. Peki bunu gerçekten istediği için mi yaptı, yoksa ona hükmedenler mi böyle karar verdi? Bu durum büyük bir bilişsel uyumsuzluk yaratmış olabilir. Bir yandan babasının mirasını taşıyan bir çocuk olarak büyüdü, diğer yandan onu reddetmeye zorlandı. Tüm bu zorluklar onun psikolojisinde derin izler bırakmış olabilir. Sürekli hastalıklarla mücadele eden, kayıplarla sarsılan, başkalarının yönlendirdiği bir lider olmak. Belki de hiçbir zaman tam anlamıyla bir firavun gibi hissetmedi. İçinde kendisini yetersiz hisseden bir çocuk vardı. Belki de sürekli yeterince iyi miyim sorusunu soruyordu. Tutankamon büyük bir imparatorluk bırakmadı. Devrim yapmadı, tarihe yön veren bir hükümdar olmadı. Ama binlerce yıl sonra bile hala konuşuluyor. Belki de onun en büyük gizemi şuydu. Bütün dünya onu tanıyor ama kimse onu gerçekten tanımıyor.